İbiş yavrum, İbiş, yetiş yavrum, İbiş. Yandım İbiş, bunlar ne? Bunlardan damat mı olur? Ah zavallı kızlar.
Üzülmeyin efendim.
Bunlardan nasıl kurtulacağız?
Ben kurtarırım efendim.
Deme yahu, nasıl?
Yalnız bir şartım var.
Şart mı? Nasıl bir şart?
Onu şimdi değil, onu yolladıktan sonra söylerim. Ama mutlaka kabul etmen lazım.
Aman kabul kabul.
Ama sözünden dönmek yok.
Elimden gelirse bir şeyler yaparım.
Gelir gelir.
Tamam öyleyse.
Bekle.
Evladım delirdin mi? Evimi deliler bastı.
Söyleneceğini bana yardım etsene.
Ne yapıyorsun oğlum?
Anlamadın mı hala?
Ben de anlayacak kafa mı kaldı?
Ben senin kızınım.
Ne kızı yavrum?
Ben senin kızın yerine o adamlara görüneceğim.
Aa anlıyorum galiba. Dur sana yardım edeyim.
İyi ki anladın. Nasıl oldum?
Aynı rahmetli anana benzedim.
Hadi çağır birini.
Hangisini çağırayım?
Hadi. Karadenizli çağır, Karadenizli.
Sen gel.
Ben mi?
Evet sen.
Emin.
He he hadi yüzüne bak.
Ben mi?
Yok ben.
Baksana öyleyse.
Ya yine başladı adamı deli eder. Hadi bak.
Bakayım. Uy, utanıyorum.
Utanma utanma, yemez seni.
Yemez mi?
Yemez yemez.
Ya yerse?
Ulan başlarım şimdi, açacak mısın peçeyi?
Açayım. Uy, bu nedir?
Kız bu kız.
Bu iki gözü olan kız mı?
Evet, iki gözü, bir burnu, dört bacağı olan kız bu.
Ama bir kızı iki gözü var da yok gibi. Bir burnu var da küp gibi. Hem sakalları çıkmış ot gibi. Kız değil kasaplık et gibi.
Elimizde olan bu, işine gelirse.
Başka kız yok mu?
Ulan başlarım şimdi senin kızına.
Kızma da birden bu güzelliği görünce şaşırdım. Ne edeceğimi bilemedim. Müsaade et biraz düşüneyim.
Düşün düşün.
Alsam mı, almasam mı? Alsam mı, almasam mı? Alsam mı, almasam mı? Ben en iyisi almayayım. Ben bakarsın bir gün gene uğrarım.
Ama uğra uğra.
Ama sen beni bekleme. Müşter buldun mu ver gitsin.
Kolay oldu bu.
Hadi başka birini çağır.
Hangisini çağırayım?
Azeri'yi çağır, Azeri'yi.
Aman adamı korkutma sakın.
Tamam tamam.
Hey sen gel.
Amin maşallah maşallah ne semiz kız bu, şu yanaklara bak. Aman iyiyim birden zayıf oldu, kime bahir bu kız?
Sana bahir sana.
Yok billah bana bahir gibi değil, sana bahir.
İyi bu iyi, gözü dışarıda olmaz.
Vallahi bu içeri bahar gibi yapar da dışarı bahar.
Canım nereye bakarsa baksın, sana ne?
Olmaz, beni bahar sonra baksın.
E sana zorla kız mı vereceğiz?
Aman bunu zorla birine ver, yoksa elinde kalır.
E o zaman hadi güle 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 güle.
Bir dakika, ben bekar mı kalacağım?
E elbet senin de bir kısmetin vardır.
Pardon.
Dağda dağda.
Ben seni çok sevmişim.
İyi etmişsin ama evlenecek kişi aha da bu. <laughs>
Bu kız kime çekmiş?
Ki canım kime çekmişse çekmiş, sana ne?
Sana iyi iş çekmemiş.
Çekmemiş çekmemiş.
Anasına mı çekmiş?
Anasını karıştırma.
Bu kız senden değil mi ki?
Aa sen, sen bu işlere fazla karışıyorsun ama hadi yürü bakalım.
Ben seni çok sevmişim. Bu kız kime çekmiş?
Kime çektin ulan sen? Kesinlikle rahmetli ananı çekmişsindir.
Anamı karıştırma. Hadi başka birini çağır.
Cecemi çağırayım.
Çağır.
Cecem.
Ne, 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 nerede?
Bu burada.
Bu, bu, bu.
Zavallı ikonuz aşağı indi. Ne oldu yavrum?
Bu, bu şaşı, şaşı, şaşı.
Eğer baştan kusur, kıza kusur bulacaksan hiç uğraşma.
A, ağzı e, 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 eğri.
Başka başka?
Ba, ba, bacakları çiçek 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 çarpık.
Anadan doğma çarpık bu. Kusur sayılmaz. Önemli olan iç güzelliği.
Dışında ha ha hayır yok. İçinde bo bo bozuk. E, e, elinden iş ge, ge, gelir mi? A, a, ağzını laf yapar mı?
Kekeme bu kekeme. İkiniz akşamda oturursunuz. Sabaha kadar yarım sayfa dolduramazsınız.
Tipim de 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 de, de değil.
Bunun tipi bozuk tipi. Sen bu tipsiz olup da ne yapacaksın? Sen başta maşallah fidan gibisin.
Ha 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 hayırlısı kıs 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 kısmet.
Hayırlısı hayırlısı. Her güzelin bir kusuru vardı. İşte ama en güzeli de buydu.
Tabii en kusurlusu içeride oturuyor.
Aa ben unutmuşum, hadi sen çağır.
Çağır çağır korkma.
Bu adam ikiniz de keser, ben korkarım.
Ben de korkarım, hadi çağırsana artık.
Sen ibisin, kızımsın. Hadi sen çağır.
Çağır çağır hadi korkma.
Lan ne o iki saattir dırdır edip duruyorsunuz burada? Vay vay vay.
Ne o?
Helal baba, sevdim kızını.
Ay yandım. Dur evladım. Şey oğlum bu ki cadaloz cadaloz yedi mahalleyle kavga eder.
Kavgacı demek ha. Yaşa be kız. Oğlum az pısırıklardan nefret ederim. Kız dediğim tuttuğunu koparmalı.
Aa, aman yandım.
Dur evladım. Oğlum bu ki iyi bak, kız şişman.
Tamam baba, bu güç kuvvet demektir. İftira atma. Nasıl olmuş da bugüne kadar kısmet çıkmamış kıza?
Sevdi seni yavrum.
Aa, başlarım kurtar beni bu adamdan.
Şey oğlum bu ki geceleri yatağına yapar.
Ya.
Ya.
Hoca yoktunuz mu? Doktora götürdünüz Mü? Geçer geçer.
Birinci kocası da böyle demişti ama geçmeyince kaçıp gitti adamcağız.
Dul mu bu?
Dul dul, hem de kaç kocadan dul. En son kocasının yemeğinde fare zehri bulmuştu.
Deme.
Dedim dedim, ben malın kokusunu söyleyeyim de öyle al.
Tabii doğru olmak gerek. Şey ya, saat kaç, benim bir işim vardı. Acele edin, buyurun bana.
Ben olmasaydım gitmişti şimdi. Neresi şeydir senin adam?
Neyse, kızı kurtardık bu adamlardan. Gelelim ikimiz arasındaki söze.
Söz mü? Ne sözü? Ha evet evet.